Kankilerim selamün aleyküm. Ben Doruk, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Portekiz versus Polonya, Alperen oynuyor. Şöyle buradaki İnayı oynuyor.
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım. Ve Alperen,
O. Aa. Hocam.
bakın bak gösterdi mi? Hem de hem de dışarıya daha fazla böyle tarz videolar istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın.
Burada amatörde oynuyorum.
Harbiden mod zor.
O FIFA'ya benziyor.
Bir kere bir sıfır yenilmiş Lewandowski otuz sekizinci dakikada Rovaşata gol atmış.
FIFA'ya benzemez mi?
otuz ikinci dakikada Rovaşata atmıştı.
Bu FIFA'ya benzemez arkadaşlar.
Bayağı benzemiyor.
Lan. Baba.
Odaklanarak kamera odaklıyor mu chat?
Baba. Ha?
Kamera odaklıyor herhalde değil mi? Dur bakayım.
Bol çekiyor biraz.
Stat çok parlak gibi. Aya stat bayağı parlıyor.
Lan çarpma.
Stat parlak gibi. Bu arada şu beyazlar Alperen.
Oğlum Ronaldo.
Üstünde bir yazan Alperen.
Ne?
Bayağı bir uzun bir olacak. Ronaldo topu kaptı. Ronaldo kaleci kurtardı.
Ol.
O
Arkadaşlar bilmiyorum, ilk defa oynuyormuşum gibi gelecek ama ben çok oynuyorum.
Oha. Ne yaptı lan o?
Oğlum ne yapıyorsun?
Offside. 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 <laughs> Baba baba. Bir daha yapsana onu. Ne yaptı lan? Okey.
Okey.
Okamaz.
Oku.
Ya tut kamerayı tut ya.
Ha,
Tut kamerayı tut.
oku bakalım.
Salak herif. Ne yaptı ki? Oğlum.
Al.
Sapıklar. Arkadaşlar maçı devam ediyoruz. Ee, bir geri zekalar piş.
Babam geldi. Abi saat göstersin, o saat on bir.
Oğlum gecenin kaçı chat ya. Gecenin kaçı arkadaş.
Gideyim.
Şimdi gecenin kaçında video çekiyor.
Çok uykum. Akşam yedi.
Bir de
Zaten ben hastayım.
aynen şunun gözlere bak.
Gözlerimden anlaşılmıyor.
Gözlere bak. Gözlere. <laughs> Gözlere bak. <laughs> O ne biçim?
Adamlar gözleri çok gibi oynatıyor ya.
<laughs> Bu arada skor tahmininizi yoruma yaz, yazın yani. Skor tahmininiz tutarsa ee, ben de size ne yapıyorlar?
Dayı oğlum. Bunların hepsi niye sarı?
Vursana. Kankiler biraz kasıyor.
Oha!
Kaçırdım lan. Vallahi kaçırdı. Bak. Bu arada skoru da gösterelim.
Arkadaşlar.
Polonya konuk ekip. E, Portekiz sıfır. Ceza sahası hala sıfır sıfır.
Lan!
Oo.
Abi yine oyun gitti.
<laughs>
Bak.
Oğlum o zaman diğerleriyle yürüyeceğim, yapacak bir şey yok. Oğlum Ramirez takımdan çıkacak.
Yeni Merve.
Ha!
Ha geldi bu.
Üç dakika otuz.
Hello baby. Hello. Hello hello sevgi.
Oğlum kaleci de çıktı.
Kaçıyor. Sikerim amına.
Oha ne küfür ediyorsun.
Amına kodumun.
<laughs> Salak gol atınca diyor ya.
Ya tuşları bilmiyorum.
Arkadaşlar Polonya'nın şutu yok.
Tuşları bilmiyorum ki.
Allah'ın enayisi. Sana ben oynarken şey yap dedim. Oy vay.
Bak. Ben şimdi yürüyorum.
Salak ne yapıyor? Oğlum ya. P U B G'deki bulutlara benziyor.
Wey!
Gecenin on ya. Ben niye video açtım?
Oo.
Kasıyor lan.
Oo. Gol.
Oha! Oha!
Ayağım nerede?
<laughs> Vallahi atamıyorlar ya.
Çıkartacağım şimdi bak. Bak bir daha atamasın çıkartıyorum.
Yeter. Oğlum uykum geldi ya.
Kuri. Kuri geliyor.
Bizim ne işimiz var ya?
Kuris geliyor burada. Ne yapıyorsun gerizekalı?
<laughs>
Oo.
Ve gol geliyor. Ronaldo bir sıfır. Sakın geçme, golü izle. Helal olsun.
Oğlum sen şey izliyorsun.
Harbiden ha.
Sanki maç izliyorum, tableti var.
Yalnız bir şey değil mi? Bayağı sevindiler oğlum. Dur.
Hello, hello gibi hello.
Adam bir gol attı. Ve golü. Orada bir durdu durdu.
Abi hani öyle bir şarkı vardı ya. Neydi onun adı?
Lap.
Önümü göremiyorum vardı ya.
He.
Ha, onu izleyin.
İle bir
Hala önümü göremiyorum.
bu kadar.
Dertten geçer. Anasını bilmem. Kaçıncı derdim bile.
Helal olsun. Oğlum bir şey diyeceğim. Star'a bak. Ya geceniz o şu saatte de.
Abi ne? Abi abi.
Heh.
Abi.
Ya oğlum dur. Şu saatte de.
Abi.
Bak abi bu saatte ne işimiz var bizim videoda?
Abi.
Lan oğlum Allah.
Atayım mı basayım?
Geri zekalı.
Aferin.
Bak salak Alper piç. Şu tuşları yapalım.
Yani ilahi yani.
Ee.
Kol ilahi değil mi?
Aa.
Abi çok doğru.
E bu ne?
Armut, yemin ediyorum armut ya. Ya oğlum.
Hani öyle çocuklar var.
Videoyu vallahi kapatacağım ya. Uykum ya. on bir on bir var saat ya. Bizim ne işimiz var?
Ben arkadaşlar uyumaya bakmayın. Uyumuyor. Tablet bakıyor gidiyor.
Kaygilerim. Ee, ilk yarı bitecek mi? Polonya bastırıyor.
Lan oğlum. Abi çok kötü hani tuşlar gitti ya.
Polonya bastı.
Arkadaşlar ben niye böyle oynuyorum biliyor musun? Tuşlar böyle çünkü.
Ee, tuşlar biraz takılıyor. İki oğlum PlayStation. Bu arada artı iki verdi.
Bak. Hello.
Oha oha. Ay, çok uykuluyum.
Uyuma.
Oğlum nasıl uyuyayım ya?
Orada gidiyor tablet bakıyor.
Ya oğlum ya.
Yalan söyle arkadaşlar. Yemin ederim.
Arkadaşlar ilk yarı bitiyor. Biz şimdi biraz ee, şey yapacağız.
Ne yapacağım?
Konuşacağız. İki, ya abi sakın başlatma. Ve ilk yarı böyle, ikinci yarıda görüşürüz.
Aferin.
Ve arkadaşlar ikinci yarıda birlikteyiz. Şu an e, bir sıfır konuştuk. Hemen de başladık videoya. Bakalım.
Ya tuşlar. Arkadaşlar hastayım, sesim çıkmıyor.
Oha! Allah seni
Vallahi bak. Sesini normalde kısmıyorsun diyenler var ya. Vallahi kısmıyorum.
Kankiler ben yedim. Video çok iyi.
Bilerek yapmıyorum arkadaşlar. Bakın sizin için tablet şeyim var. Sizin için sizin için
Yapsana ortayı. O hadi boş muhabbeti kes lan.
video çekiyorum.
Neyse kankiler. Biz videoyu kapatalım. Çünkü çok uykumuz geldi. Oğlum geceye bak gece.
Arkadaşlar tablet bakacağım.
on bir oğlum on bir on bir. on bir diyoruz.
Tablet bakacağım, babam gelecek.
Dışarıya bak. Gecenin şeyi.
Arkadaşlar babam gelecek.
Oha armut adam. Oy!
Hello.
iki sıfır gol hemen gösterelim. Polonya artık ağlayacak.
Hello.
Nani iki sıfır.
Nano.
Videonun son kapanışında ve PlayStation <laughs> işte gol anı.
Hadi ben gidiyorum. Bye. Fuck you.
Kaleciyle karşı karşıya geldi. Vurdu ve kafayla artık PlayStation'ı şut kapatacağız ve sizleri çok seviyorum.
Fuck.
Kapat. Kapatsana lan.